Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Evet arkadaşlar, Karamel Yapım imzasını taşıyan günlük dizi Emanet'te çok karışık durumlar yaşanıyor. Seyircilerin hepsi Seher'le Yaman'ı mutlu görmek istediklerini belirtiyorlar. Ve Seher'le Yaman'ın aşk dolu sahnelerinin gelmesini istediklerini bildiriyorlar. Seyircilerin hepsi Kırımlı Konağı'nda artık çok güzel günlerin yaşanmasını istiyorlar. Üzücü günlerin geride kalmasını istiyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Güle güle.